Merhaba arkadaşlar. Çayınız sade suya benziyorsa kekik mucizesini kaçırıyorsunuz demektir. Kekik, sadece en sevdiğiniz yemeklere lezzet katan bir baharat değil, sağlığınız için de tam bir güç kaynağı. Hadi faydalarından bahsedelim. Öncelikle kekik, bağışıklık sisteminiz için harika bir destekçidir. Enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur ve hatta o sinir bozucu mantarları bile uzak tutar. Adet sancılarınız mı var? Kekik burada da yardımınıza koşar. İnatçı bir öksürükle mi uğraşıyorsunuz? Kekik onu azaltmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca doğal bir idrar söktürücüdür. Yani vücudunuzun su dengesini korumasına ve sağlıklı kalmanıza destek olur. Sindirim sisteminizi de unutmayalım. Kekik sindirim sisteminizin sorunsuz çalışmasını sağlar ve hatta kan dolaşımınızı hızlandırır. Ah, bir de kalbiniz var tabii. Kekik ona da destek olur. Peki, kekik çayı nasıl yapılır? Süper kolay. 2 çay kaşığı ince kıyılmış taze kekiği alıp bir fincan kaynar suya ekleyin. Üzerini kapatıp 5 dakika demlemeye bırakın. Süzün ve keyfini çıkarın. İşte bu kadar. Kekik çayıyla sağlığınızı güçlendirmenin basit ve lezzetli bir yolu. Şerefe.